Arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Numbers bloklarla eğlenceli bir şekilde toplama işlemleri yapacağız. Hazır mısın?
Evet.
Hadi bakalım. Başlıyoruz.
<laughs> Plus one plus two equals three.
Vay, şu anda three olduk. 2 artı 1 birleşince three oldu. Evet.
Plus three plus four equals seven.
Evet, şu anda arkadaşlar 4 ve 3 birleşince 7 oldu.
Tamam.
Evet, şimdi
Plus six plus five equals 11.
Şu anda arkadaşlar 6 ve 5 birleşince 11 oldu. Yani 11. Şimdi sırada hangisi var?
Eight plus seven.
Bakalım onlar ne olacak?
Seven plus eight equals kaç yapıyor?
Bir sen bul bakalım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 equals 15.
Evet, şimdi 8 ve 7 birleşince 15 oldu. Yani 15.
Plus 9 plus 10 equals 19.
Evet, şu anda 9 ve 10 birleşince 19 oldu. Bu blokların toplama işlemlerini gayet kolaylaştırdığını görüyoruz arkadaşlar. Siz de toplama işlemlerinden ve blok yapmaktan hoşlanıyorsanız mutlaka bu bloklardan edinin. Sevgili kalın, hoşça kalın.